Merhaba arkadaşlar, ben Abbas Savik.
Bilgisayarı saldım ya. Ne video çekiyor?
Rotamız vatan. Dolmuştan indik yes sir. Kablo bakacağız. Monitörle ilgili birkaç sorun var. Ve vatana geldik. Monitör için bir HDMI kablosu bakacağız. Ve let's go. Gerçekten bu bilgisayar işi çok sıkıntı. Bilgisayarın akarı kokarı bitmiyor ya. Gerçekten bitmiyor. Ne yapacağız bilemiyorum bazen, değil mi sen? Yine Doğu arıyor. Şimdi bundan sonra Doğu'ya gideceğim arkadaşlar. Doğu'yla bir günüm ve yok birinci günümde konuşmam böyle. Neyse şimdi ben Doğu'yu arayayım. Sonra oraya doğru yol alacağız. Yes sir. Doğuş beni bekliyor. Gideceğiz, bir çilingir sofrası kuracağız, bir oyun oynayacağız. Doğuların gardiyanı pis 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 pis.
Oğlum çekmesene.
Neyse. Demiyor. Doğu neredesin Doğu? Aslanı aslanı.
Ne yapıyorsun lan?
Aslanım ayaklarını alındı.
Hakan'a mı atıyoruz?
Hayır kanka, vlog çekeceğim.
Vlog mu?
Vlog çekiyorum hatta. Kuşun tatlılığına bak. Kuşun tatlılığına bak. Kaçıyor mu Doğu'ya?
Ne ya? Isırıyor.
Allah'ım şu tatlılığa bak.
Bana bak nasıl ısırıyor.
Şu tatlılığa bak hele hele hele.
Tatlı da.
Hele hele hele. Doğu kardeşimin evindeyim bugün. <laughs> İşte Ertaş geldi aklına. Saygısızlık olmazsa anır. <laughs> Kanka niye yamuk duruyor? Gerçekten kimse yalan söylemesin. Bunu yapmayan insan evladı yoktur.
Alright.
Doğu kardeşim sağ olsun. Doğu beni besleyecek, büyütecek.
Ya
<laughs> Ben buraya sansür atmak zorunda kalacağım. Doğu niye perdeleri kapatıyorsun? Oğlum bu kuşu da götürdü. Doğu ben gideceğim. Oğlum bu beni hapsediyor, oraya kaçacağım. Öyle muasır medeniyetler seviyesini yükseltecek muhabbetler yapıyoruz. Lan yalan. Doğu kardeşim beni besleyecek, şimdi yemek sipariş edeceğiz. Doğu kardeşim. <laughs> Oğlum ben çok kilolu duruyorum ya.
<laughs> Bu benim işimi zorlaştırdı ya. Doğu'nun dövmesini gördünüz mü arkadaşlar? Of. Layık Doğu. İzmir'de okuyacak değil mi? Aslanım benim. Doğu.
Isparta'ya gidiyorum ya.
Isparta mı?
He.
Hani İzmir'de?
İzmir sarmadı. Isparta daha güzel.
<laughs> Layık kardeşim benim, layık kardeşim benim, layık kardeşim benim.
Arabayı ne yapacaklar bana bırakacak.
Yemin et.
Evet.
Wow! Doğru doğru artık gezeceğiz. Doğu, aslanım benim, aslanım benim. Doğu. Ben de ehliyet alayım da kanka gerçekten artık ben de senin arabanı biraz kaçırayım ya.
Benim bu pezevenk.
<laughs> Ya bu görüyor musunuz bu nasıl bir insan?
Geri götürecekler yoksa
Bak arabasını bile vermiyor. Bu devirde arabasını vermeyene diyorlardı o.
Adam.
öyle.
Seksi mikrofonunu kullanmaktayım. <laughs> Oğlum hiç bakmıyor. Of, mikrofonun klaslığı kes. Yalnız kulaklık rahatmış kanka. Bu da Doğu'nun setup arkadaşlar. Dur göstereyim. Oğlum niye bu? Bak bu Doğu'nun kasası arkadaşlar. 18.999 TL'ye almış. 19.000'e olsa alamazmış.
5 bin aldım lan ben bunu.
<laughs>
Şu an 15 bin falan ediyor.
Oo 15.000 TL kasa. Doğu çok zenginsin, hop ayakları aldın. <laughs> Doğu'nun seksi monitörü arkadaşlar. Bu da klavyesi. 500 lira klavye, 3 lira mouse, 2,5 lira da mousepad. Bu kola 10 lira falan olsa gerek. Bu ve üçlü prizi ve Doğu'nun götü. Oo, Orhan abiyle almaya gidiyoruz.
Ne diyorsun la?
Doğu benden uzun olduğu için çok fazla kolumu kaldırmıyorum. <laughs> Alttan çekiyorum. Gerçekten yoksa kadraja sokamam sırrı. Gerçi aramızda çok fazla da bir fark yok diyeceğim de bana göre fazla. Havalar nasıl o?
Güzel güzel.
Güzel, havalar güzel. Biz şimdi kol alalım. Eve gidelim. Oğlum bana hizmet edeceksin lan. Senden su istiyorum.
Ne diyorsun?
<laughs> Eyvallah eyvallah. Eyvallah.
Al paşa.
Sağ ol, sağ ol. Ama paşam dedi ya böyle yola. Oğlum adam 4 yıl boyunca boşuna mı lise okudu ha? Bak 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 hop fiyatını bir sent yaptı.
Al al. Çak.
Aslanım benim.
Çak.
Aslanım benim. 1 sent yaptı lan sen var ya. Sen bu ülke doları da düşürsene Do.
Dolarım bekle.
Do doları da düşür. Hadi yaparsın. Hadi başarırsın. Bak arkaya şey koyacağım. Hacker müziği var ya. Tın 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 tırırın tın tırırın tırırın tın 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 tırırın.
İşte.
Dolar artık Allah <laughs> dolar artık 1 TL çak aslanım benim. İşte ama işte oğlum bu çocuk boşuna mı yazılım okudu?
Yanlış hesap lan.
Yes be! Aslanım benim, gel buraya, gel buraya, çak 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 çak. İşte bu. Hop, twerk twerk. <laughs> Hazır yapacaktın abi, hazırlandın. <laughs> İşte bu kadar.
Ama yenileyince.
Hop. Oğlum dur lan. Çocuk Amerikalı olsaydı beğenirdiniz. Bu çocuk Hollandalı olsa beğenirdiniz.
Çocuk Afgan değil.
<laughs> Bu çocuk has.
Boş yapma Kapat yemek yiyelim ama.
Tamam bak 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 şu bak kardeşimin bana hazırlamış aldı. <laughs> Sen var ya çok şerefsiz bir adamsın. Manzara eşliğinde maşallah maşallah. Manzara eşliğinde Doğu kardeşimle şimdi karnımızı doyuracağız. Biraz sonra Hakan Usta da gelecek.
Hakan geliyor mu?
Evet.
Ha geliyor değil mi?
Hakan Usta'yı da aramıza dahil edeceğiz. Ve biz yemeğimizi yiyoruz. Görüşürüz men.
See you later lan biçler.
<laughs> Oğlum öyle deme lan. Canlar canlar. Bum. Hey, yemekten sonra animeci Doğu'yla.
İnsan asansör koyar.
<laughs> Bu üçlü çok güçlü.
Selamünaleyküm. Oğlum eve ne oldu?
Aleyküm. <laughs> Kanka.
Fakirleştiniz mi? Selamünaleyküm.
Halıları çaldılar.
O zaman abi.
Bak Doğu'yla ne izliyorduk?
Tamam. Ben sikeyim kapat. Geri gidiyorum.
<laughs> Şimdi Doğu, zengin Doğu abimizin Alexa mıydı Hakan abi?
Alexa'ydı.
Alexa'sıyla test yapacağız. Hey Alexa, open YouTube.
Here's YouTube.
<laughs>
Eğleniyor herhalde evde.
Aramızdaki gizli Kürt. <laughs> La
Doğu ekledim seni.
Mobile Legends. Ey, Doğu'nun sindi bacakları. Ey. Kalk aha. Aga. Gecenin bir yarısı. Dojo abimle animeci, gizli animeci Dojo abimle dizi izlerken. <laughs> Oğlum. Adam parti veriyor yan evde. Adam ya. <laughs> Gerçekten saklambaç mı oynuyorsun oğlum? Oğlum neredesin sen? Şerefsiz nereye saklandın? Gerçekten evim de yok, burada olamaz. Burada da değil. Ananın Allah belanı vermesin. Şerefsiz seni. <laughs> Ağzıma girdi, ağzıma. <laughs> Ağzıma girdi.
Bu ne şey çıktı işte. Şey yap, bunu kapat.
Bunu nasıl kapatacağım?
Cam aç, camdan püfür püfür esiyor.
Doğu gerçekten gözlerim.
Lan! Ne yapıyorsun? Amına koyayım sana.
<laughs> Şu surata baksana. <laughs> Ciddiye bak. Günaydın. Saat 11.17'de kalktım. Şu an saat 11.24. Duşu hala uyuyor. Geç uyandırdım ama çok uykum vardı. Ben dedim yat lan aşağı. Yat aşağı dedim. Uyusun dedim. Geçtim balkona. Soğuk su. Tamam. Şunun tatlılığına bak lan. Afiyet olsun. Başka? Daha sonra? Allah Allah. <laughs> Allah sinek avlayacağım ya.
Ne yapacak? <laughs> Eskidi zaten.
Vallahi. Bak bak. Oğlum 3050'si var bak, görüyor musun? Bak. Bak şimdi bak.
Hani?
Bak. 3050'si var kanka. 3050 bak bak.
Bakayım nerede?
Oğlum görmüyor musun?
Ananı
3050'si var diyorum. Oğlum kızım Selekim 800 euro.
Kaç euro? Euro?
Ben buna sinek alacağım.
Euro kaç lira? Euro kaç lira? Euro kaç lira? Yaz hemen. Yaz bakayım 800.
1400. Oğlum yanlış oldu, dur.
14.000 oğlum, ne 1400'ü?
<laughs> Ben buna sinek avlayacağım harbiden artık. Doğuya kıskaç taklidi yapacağım.
Dance, dance to the dead, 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 dance to the dead, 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 dance, dance to the dead, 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 dance to the dead, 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 dead.